Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Büşra'yı kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Büşra'ya kışkırtma yapacağız. Büşra şu anda içeride televizyon izliyor arkadaşlar. Televizyonu kapatı, kapatacağız ve ona ödevin çok diye şaka yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra ağlayacak falan yapacak. Böyle devam edecek arkadaşlar. Ben çekmeye devam edeyim. Merhaba Büşra. Ne yapıyorsun?
İyiyim abi. Ben çok uykum var. Uyumaya çalışıyorum.
Televizyona mı bakacaksın?
Ya kalk hadi.
Büşra dersim var. Ayşe Hoca bir sürü ödev atmış. Ayşe Hoca bir sürü ödev atmış. elli sayfa.
Bana ne ya?
Büşra, Ayşe Hoca elli sayfa ödev atmış. Onları yap. Yapmayacağım mı? Sakin, tamam tamam. Bekle. Ama bak, en sevmediğin ders matematikten elli sayfa ödevin var.
Yırtırım.
Tamam tamam tamam. Beni kovalama yeter. Aa!